An terk ediyor seni sevdiklerin, vardığın her yüzde yeni vedalara dokunuyorsun. Sevdikçe, sevdikçe ayrılıklara yazılıyorsun. Şarkılar söylüyor kalbin. Bu böyle yarım kalmayacak. Hüzünle, hüzünle bakıyorsun boş kalan çerçevelere. Bu böyle olmayacak. Ah, çekilmiş mavi denizler kıyılarından. Bahar sanki bir daha uğramayacak sana. Ve yapraklar, rengarenk çiçekler ve mütebessim meyveler senden uzakta kalacaklar. Sessiz duvarlar,